Kıymetli takipçilerimiz, hepinize yeniden merhabalar. Yeni bir son dakika gelişmesiyle huzurlarınızdayız. P K K elebaşı Mustafa Karasu İmamoğlu'na sahip çıktı. Terör örgütü P K K'nın elebaşlarından Mustafa Karasu, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya ahmak sözleriyle hakaret eden İmamoğlu'na sahip çıktı. Karasu, demişse ne olmuş yani? İmamoğlu'na yapılan H D P'ye yapılmış gibidir dedi. Örgütün sözde yayın organına konuşan Karasu, İ B B Başkanı İmamoğlu'nun yargılanması ve ceza almasıyla ilgili İmamoğlu'na nasıl uydurmayla bilmem ahmak demiş. Ya ahmak diyebilir. Ne olacak yani? Yani o da zaten şeye söylemiş. Süleyman Soylu'ya söylemiş. Onun için ceza veriyor ya. İmamoğlu'na ne yapılıyorsa H D P'ye de yapılan odur dedi. H D P bir binada şey değil, yasal kurulmuş bir parti de değil. Yani H D P kalkışmaların ortaya çıkardığı bir parti diyen Karasu, AK Parti ve M H P ittifakını yıkmaları gerektiğini söyledi. Karasu, saldırılar daha da gelişebilir yani. Bu yönüyle biz halka çağrı yapıyoruz. Halkımız bütün kurumlarına sahip çıkmalı, demokrasi mücadelesine katılmalı. A K P, M H P faşizmini yıkmak için saldırılar ne olursa olsun bu mücadelede ısrar etmeli. Yoksa bizi yok edecekler diye konuştu. Kıymetli takipçilerimiz, haberimizin sonuna geldik. Elebaşı Mustafa Karasu'nun bu ilginç sözleri hakkında siz neler söyleyeceksiniz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın.